Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni videoyla yine sizlerle birlikteyim. E, bu arayı kapatacağını düşündüğüm muhteşem bir çalışmayla karşınızdayım. Ee, Instagram'dan beni takip eden kişiler belki okumuştur, görmüştür, bir anket yapmıştım. E, katılan olursa güzel, güzel bir enerji, güzel bir sinerji yakalarsak e, ben de sizlerle birlikte bu çalışmaya başlamayı niyet etmiştim. E, şimdi gelin bakalım bu çalışma neymiş? üç, altı ve dokuz rakamlarının ihtişamını ve önemini bilseydiniz e, evrenin kapılarını açacak bir anahtarınız olurdu demiş sevgili Nikola Tesla. E, benim e, severek e, araştırdığım, severek okuduğum e, harika bir deha bir kişidir. Belki bilmeyenleriniz için. E, Nikola Tesla e, kendini evrenin sırrını, gizemini, yaratılışı ve varoluşu çözmeye adamış. Bugün modern yaşamımızın da mimarını oluşturabileceğini söyleyebileceğim birçok deneye, birçok çalışmaya ve patente sahip bir bilim insanıdır. Bir elektronik ve aynı zamanda makine mühendisidir kendisi ve titreşim, frekans ve enerji konularıyla ilgili, atom altı parçacıklarla ilgili çok ciddi hayatımıza yararı olacak ve hayatımızı kolaylaştıracak birçok konudan bahsedip bunlarla ilgili deneyler yapmıştır. Şimdi gelin Nikola Tesla'nın üç, altı ve dokuz rakamının üzerinde neden bu kadar durduğuna bakalım. Çünkü bu bilginin içeriğinde analitik zekanıza, zihninize yattığı anda yaptığınız çalışmanın aslında varoluş seviyesinde dayandığı bilgiyi bilmek, görmek inancınızı kuvvetlendireceği için bilgiyi her zaman bilmenin ve görmenin önemi büyük diye düşünüyorum. Nikola Tesla evrensel konularla ilgili söylediğim gibi birçok çalışmasında üç, altı ve dokuz rakamını farklı kombinasyonlarla karşısına çıkması nedeniyle bu rakamlar üzerinde yoğunlaşmıştır. Yaptığı, döneminde yaptığı en önemli çalışmalardan bir tanesi bin sekiz yüz doksan sekiz yılında küçük boyutlarda bir osilatör cihazı e, icat ediyor, yapıyor ve e, bu cihazı boş bir arazide, boş bir e, inşaat üzerinde deniyor. E, Ve bunu denedikten sonra konuyla ilgili şöyle bir yorumda bulunuyor. E, Eğer on dakika daha osilatör cihazıyla bu inşaat üzerinde titreşim yaratmaya devam etseydi on dakika içerisinde o koskoca inşaatı yıkabileceğini fark ediyor. E, Sonrasında bir saatten daha kısa bir sürede Brooklyn Köprüsü'nü yıkabilecek şiddette bir titreşim, bir rezonans yarattığını anlatıyor.
Bu osilatör cihazını keşfetmesinin ve uygulamaya sokmasının amacı aslında küçük depremler yaratarak, küçük yarıklar yaratarak büyük depremlerin etkilerini azaltmak. Bunun üzerinde çalışıyor. Ve bu çalışmaları sürdürürken şöyle bir söz söylüyor. Nikola Tesla denince akla ilk gelen cümlelerden bir tanesi ve benim de en çok hayranlık duyduğum cümlesidir. Evrenin sırrını çözmek istiyorsanız enerji, titreşim ve frekans cinsinden düşünün der. Ee, bir maddeye, katı halde bulunan bir maddeye e, yeteri e, alanda bir uyaranla titreşim e, uygulandığında son parçalarına ayrıldığını ve parçalandığını gözlemliyor Nikola Tesla e, ve bunun üzerine bazı çalışmalar yapmaya devam ediyor. E, sonuç olarak e, gezegenimizin düğüm noktalarını hesapladığında e, düğüm noktalarında üç, altı ve dokuz rakamının gizemiyle karşılaşıyor. Ve e, genel olarak yaptığı deneylerde ve çalışmalarda karşısına çıkan e, evrenin matematiğinde renklerin, seslerin, frekansların e, üzerinde yaptığı çalışmalarda ve altın oran ve tüm varoluşla, yaratılışla ilgili e, eline geçen bilgilerle mukayese ettiğinde üç, altı, dokuz rakamının e, metafizik, manevi bir e, titreşimde olduğunu fark ediyor. Onun dışında bir, iki, dört, beş ve yedi ve sekiz rakamlarının da e, fiziki dünyayı temsil ettiğini düşünüyor. E, ve bu üç, altı, dokuz rakamı aslında Nikola Tesla'da bir nevi takıntı halini de alıyor. E, sadece üçe bölünen, bölünen şeyleri tercih etmeye başlıyor. E, bir yere gittiğinde kalacağı otelin oda e, sayısından tutun da e, tabağını işte on sekiz kez silmesine kadar ilginç takıntılara e, başlıyor ve bunun üzerinde yaşamaya başlıyor. E, bu peki bizim hayatımıza ne getiriyor? Bu elbette ki yalnızca Nikola Tesla'ya, sevgili Nikola Tesla'ya özel bir durum değildi. E, tüm evrenden, e, varoluştan bahsediyorsak e, üzerinde yaşayan bütün insanları ve canlıları etkileyen bir durumdu. E, çekim yasasını ciddi anlamda etkileyen bir durumdu. E, bu yüzden e, aslında bu bilgilerden sonra bu üç altı dokuz rakamıyla yirmi bir gün uygulayacağımız ritüelde sizlerde nasıl etkiler olacak biraz bunu konuşalım istiyorum. Sevgili Abraham'ın on yedi saniye kuralını bilenleriniz için yapılan başka çalışmalarda da bir düşünce üzerinde on yedi saniye odaklandığımızda ve daha sonrasında bir duyguyu, düşünceyi altmış sekiz saniye minimum aklımıza tutup enerjimizi, odağımızı oraya yönlendirdiğimizde Johnson uyandı. Arkadan telsizden şöyle bir minik anne sesi geldi. Bana seslendi ama e, kapanışı yapacağım. Videoyu kesmeyi düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, özet olarak yirmi bir gün boyunca gerçekleşmesini istediğimiz, kendimize ait cümlelerle kurduğumuz e, kelimeler, cümleler her neyse bunları sabah üç kere, öğlen altı kere, akşam dokuz kere olmak üzere e, yazıp gün içinde de bir kere ayırabilirseniz vakit meditasyon yapacağımız şekilde bir yirmi bir günlük üç altı dokuz ritüeli yapıyor olacağız. Ben çok heyecanlıyım. Neden derseniz e, benimle eğitim yapan, seans alan danışanlarımdan, ilişki üzerine çalıştıklarımdan hemen hemen çoğuna belki bahsetmişimdir ama ben eşimle tanışmadan önce e, ciddi böyle meditasyon çalışmaları e, ve e, çekim yasasını e, etkin kullanabileceğim çalışmaları böyle bir iki hafta gibi bir süre arka arkaya e, tamamladıktan sonra çok ilginç bir şekilde, tesadüfi bir şekilde ki biliyorsunuz tesadüf yoktur, e, eşimle tanışmıştım. E, o yüzden e, ben e, çekim yasasının gücüne çok inanıyorum. Neye odaklanıyorsak hayatımızda bu duygu düşünceleri gerçekten büyütüyoruz. O yüzden bir kere de benimle bunu deneyin diyorum. Instagram'dan e, Enerji Dönüşüm Atölyesi hesabımdan, Instagram hesabımdan ve e, Fotojenik hesabımdan e, günlük olarak paylaşıyor olacağım. Eğer YouTube'dan izleyen kişilerden de katılmak isterseniz beni Instagram hesabımdan da takip alabilirsiniz. Eğer sayfama, kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bundan sonra yine bu tarz videolarla daha aktif şekilde devam ediyor olacağım ve çalışmalarımıza katılın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Daha fazla uzatmadan bitirmek istiyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Umarım gönlünüzden geçen herkesin ve bütünün hayrına olacak şekilde gerçekleşir. Sizin de en yüce hayrınıza olacak şekilde gerçekleşir. Hoşça kalın. Harika bir gün diliyorum.